Merhaba arkadaşlar, Uzmanim.net olarak yıllardır insanlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Eğer siz de bize destek olmak isterseniz Uzmanim.net YouTube kanalına abone olabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. Uzmanim.net'ten hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size keylogger'ları anlatacağım. Keylogger'ların nasıl çalıştığını, bilgisayarınızda keylogger var mı ya da keylogger varsa bunu nasıl temizlersiniz, bunu anlatmaya çalışacağım. Bugün anlatacaklarım sadece bilgisayarla alakalı değil, aslına bakarsanız cep telefonuyla da alakalı. Çünkü keylogger'lar sadece bilgisayarlarda değil, mobil cihazlarda da olabiliyor. Bugün kafanıza takılan keylogger'larla ilgili nedir, ne değildir, keylogger varsa neler yapılır, keylogger nasıl temizlenir, keylogger'lar nasıl çalışır, bütün bunları size anlatmaya çalışacağım. Faydalı bir video olacağını düşünüyorum. Eğer siber güvenlikle ilgileniyorsanız bu konunun ilginizi çekeceğini düşünüyorum. Öncelikle arkadaşlar keylogger'dan bahsedeyim size birazcık. Keylogger dediğimiz şey aslında yazılım ve donanım olarak iki farklı şekilde bulunabiliyor. Ve temel olarak yaptığı şey şu arkadaşlar, klavyeden bastığınız her tuşu kayıt altına alıyor. Notepad'de yazdığınız, WhatsApp'ta, bilgisayar üzerinden WhatsApp kullanıyorsanız WhatsApp'ta yazdığınız her şeyi kayıt altına alıyor. Yaptığı şey sadece bu değil. Ne yapabiliyor keylogger'lar? Ekran görüntüsü alabiliyorlar. Yani sizin bilgisayarınızın ekranının görüntüsünü, fotoğrafını çekebiliyorlar. Kameranıza, web kameranıza erişip sizin görüntünüzü, fotoğrafınızı çekebiliyorlar, videonuzu alabiliyorlar. Daha fazla ne yapabiliyor? Mesela mikrofonunuzu dinleyebiliyor. Aslına bakarsanız gizlilik namına ne varsa hepsini ihlal eden yazılımlar. Yine yazılım ve donanımlar. Çünkü donanım konusu çok bilinmiyor ama bakın şu boyutlarda klavyenin bilgisayara bağlandığı noktaya takabileceğiniz donanım keylogger'lar mevcut. Bunu taktığınızda herhangi bir yazılım yüklemenize gerek kalmıyor. Bilgisayardan girdiğiniz, bilgisayarın klavyesinden giriş yaptığınız her veri bu keylogger sayesinde kayıt altına alınabiliyor. Donanım keylogger'lar çok fazla bilinmiyor ve çok fazla ortalıkta görünmüyor. Zaten daha farklı amaçlar için de kullanılabiliyor. Yazılım keylogger'larsa yine baktığınız zaman piyasada iki hal mevcut. Bir ticari olarak satılanlar, bir de illegal işlemler için ve hacking, yani hacking işlemleri için kullanılanlar. Ticari olarak satılanları kimler kullanıyor? İş yerleri kullanabiliyor. Anne babalar çocuklarını izlemek için kullanabiliyor. En yaygın şeklinde aslına bakarsanız bunu anne babalar kullanıyor ve bazı ofislerde çalışanların denetlenmesi için kullanabiliyor. Burada bilmeniz gereken bununla ilgili bir durum söz konusu. Eğer bir ofis ortamındaysanız ve keylogger bilgisayarınızda çalışıyorsa bunun işverenin önceden size bildirmiş olması gerekiyor. Yani sizin orada yapılan tüm işlemlerin kayıt altına alındığını biliyor olmanız gerekiyor.
Diğer taraftan ne dedim? Anne babalar da çocuklarını takip etmek için son dönemde özellikle keylogger yazılımlara yönelmiş durumda. Bu keylogger'lar hem telefonlarda çalışabiliyor, anlattığım gibi, az önce söylediğim gibi, hem de bilgisayarlarda çalışabiliyor. Ayrıca sadece Windows değil, Mac'te, iOS'ta, Android'de, bütün cihaz, farklı işletim sistemlerine sahip cihazlarda keylogger'lara rastlamak mümkün. Şimdi size örnek bir keylogger göstermek istiyorum arkadaşlar. Çok popüler keylogger'lardan bir tanesi var. Şu an çalıştığım bilgisayarda bu keylogger'ı yüklü durumda ve çalışıyor, aktif. Normalde arkadaşlar bir keylogger'ın bilgisayarınıza yüklü olduğunu anlamanız gözle mümkün değildir. Neden? Çünkü keylogger'lar kendilerini sistemden gizlerler. Görev yöneticisinde göremezsiniz, dosya sistemi üzerinde göremezsiniz. Arka planda kendilerini çok iyi gizlerler. Arka planda kendilerini çok iyi gizlerler diyorum. Bu biraz da keylogger'ın kalitesiyle alakalı. Yüzlerce farklı keylogger var. Bazıları gerçekten kendilerini çok iyi gizleyebiliyorlar. Bazıları da bir şekilde tespit edilebiliyor. Ama internette gördüğünüz hani komut sisteminden şu komutu girin, ardından bu komutu girin, görev yöneticisine bakın, keylogger'ı bulursunuz falan, bunlar hikaye. Baştan bunu söyleyeyim. Bakın pek çok uyduruk bilgi var keylogger'larla ilgili. İşte komut satırına giriyorsunuz, netstat -an yazıyorsunuz, çalıştırdığınız komutun ne işe yaradığını dahi bilmiyorsunuz. Bu şekilde keylogger'ı yakalayabildiğinizi söylüyor bazıları falan vesaire. Böyle yapabilmeniz, bunu yakalayabilmeniz gözle, elle çok zor. Yani çok iyi teknik bilgiye sahip olmanız lazım. Bu konuda gerçekten uzman olmanız gerekiyor. Ancak belki bir şekilde o zaman ulaşabilirsiniz. Peki keylogger'ları nasıl temizliyorsunuz? Keylogger'ları arkadaşlar kullandığınız antivirüs programları tespit edebiliyor. Kullandığınız anti-malware yazılımları tespit edebiliyor. Bunları kullanıyorsunuz ve birazdan da bahsedeceğim, firewall'lardan faydalanıyoruz. Şimdi tekrardan döneyim. Bakın burada bir tane keylogger yüklü. Normalde arkadaşlar bir keylogger'ın şu alanda simgesini göremezsiniz ama ben şu an açtım. Bu çok klasik bilindik bir keylogger. Bir keylogger neler yapabiliyor hemen size göstereyim arkadaşlar. Bakın izleme bölümünde neleri kontrol edebildiğini görebiliyorsunuz. Keystrokes dediği klavyeden bastığınız tuşlar. Klavyede bastığınız her tuş kayıt altına alınabiliyor. Yine copy paste yaptığınız Ctrl C, Ctrl V işlemlerinde, yani bilgisayarın o geçici belleğine aldığınız tüm veri kaydedilebiliyor. Web Activity Monitoring dediği İnternete girdiğiniz siteler, hangi sitelere girmişsiniz, saat kaçta girmişsiniz, bütün bunlar kayıt altına alabiliyor. Chat logging dediği işte WhatsApp web kullanıyorsunuzdur ya da farklı Discord kullanıyorsunuzdur. Bu tür programlarda Yazdığınız her şey kayıt altına alınabiliyor. Yine çalıştırdığınız uygulamalar kayıt altına alınıyor. Screenshot dediği ekran görüntüleri, yine web kamerasını açıp sizin görüntünüzü alabiliyor ve mikrofonu kayıt altına alabiliyor. Peki bu alınan kayıtlar ne oluyor? Bu alınan kayıtlar arkadaşlar, bakın program tarafından bu şekilde kaydediliyor. Benim yazdığım bazı veriler şu an karşınızda. Bakın girdiğim seri numaraları, yazışmalarım, bunlar tabii örnek olarak yaptım. Yine eğer bir web sitesine girerseniz şu alanda bulabiliyorsunuz. Çalıştırdığınız programların logları yine burada bu şekilde görüntülenebiliyor. Normalde dediğim gibi keylogger kendini bu şekilde göstermesi arkadaşlar. Ben programın içerisinde kendini simge olarak şu alanda görüntülenmesine izin verdiğim için burada görebiliyorsunuz. Peki bu verileri kaydettikten sonra ne yapıyor? Bu verileri arkadaşlar bakın kaydettikten sonra ya ağ üzerindeki başka bir bilgisayara gönderir, ya dosya transfer protokolü ile uzaktaki bir sunucuya gönderir ya da birisine e-mail atar. Yani bu iş aslında arka planda ve son derece gizli bir şekilde olur. Keylogger'lar genelde iki parçadan oluşur. Bir, şu anda gördüğünüz gibi keylogger'ın ana parçası vardır. Bir de hedef kurban bilgisayara yüklenen küçük bir parçası vardır. Burada işte gördüğünüz Remote Installation dediği işte o küçük parçayı kurban bilgisayara kime hedef alıyorsanız, kim hedef alınıyorsa onun bilgisayarına kurulacak küçük exe'yi oluşturmak için var. Nasıl oluşturuluyor peki? Hemen göstereyim. İleri ileri diyorsunuz. Karşı taraftaki bilgisayarın neresine kurulacağını dahi buradan ayarlayabiliyorsunuz. İşte bu normalde bir gizli bir klasör ve o klasörün içerisine bu dosyaları atacağını söylüyor. Siz bunu gidip değiştirirseniz, oluşturulacak exe'nin de adını değiştirirseniz herhangi birinin bunu fark etmesi neredeyse imkansız olur. Bakın burada gizlilikle ilgili bilgiler var. Sistem simgesini sakla, proseslerden sakla, hani o görev yöneticisinden sakla, şu kısa yol oluşturma, yüklü programlarda gösterme, program klasörünü sakla, Windows açılış listesinde gösterme ve gizli modda çalıştır. Bütün gizlilikle ilgili burada ayarlar var. Yani şu şekilde oluşturursanız kullanıcının bunu eliyle tespit etmesi neredeyse imkansıza yakın hale gelir. Dilerseniz oluşturduğunuz uzaktaki kurban bilgisayara kuracağınız yapıya parola da verebiliyorsunuz. Onu da buradan ayarlıyorsunuz. Bak yine seçenekleri var. Ne gibi seçenekler var? İşte Bir kendini yok etme sistemi bile daha var bunun içerisinde. Yani şöyle bir şey diyebiliyorsunuz. Sistemi yüklediniz, karşı tarafa kurban bilgisayarı yüklediniz. Diyorsunuz ki 7 gün sonra sistem kendini imha etsin. Yani hiçbir kalıntı bırakmadan bilgisayardan kendini temizlesin diyebiliyorsunuz. Benim burada göstermek istediğim asıl önemli nokta şu. Bakın burada önemli bir nokta var. İşte şu an ekranda gördüğünüz kısım. Kaydedilen tüm yazışmalar, ekran görüntüleri, videolar, ses kayıtları ne olacak? Ya bilgisayarda saklı tutulur, o bilgisayarda saklı tutulur ya da uzak bir bilgisayara yollanır. İşte burada görüyorsunuz, e-mail ile, FTP ile veya ağ üzerinden istediğiniz bir yere yollayabilirsiniz. Bunu düşünün, Ankara'daki birine yüklersiniz, İstanbul'daki birine tüm o ekran kayıtları, yazışmalar vesaireler e-mail ile gidebilir, dosya transferiyle gidebilir. Veya bir iş, ofis ortamında bu işi yaparsanız network üzerinden o paylaşılabilir. Yine gönderim formatı var ve gönderim sıklığı var. Yani 5 dakikada bir alınan görüntüler oraya yollanabilir. İşte burada da geldik. Neleri kayıt altına alacaksınız? Tuş vuruşları, işte clipboard dediği copy paste hafızaya alınan bilgiler, web aktiviteleri, hangi web sitelerine gezdiğiniz bu bilgiler, yazışmalarınız, çalıştırılan uygulamalar, ekran görüntüleri, sizin fotoğrafınızı çekebilir webcam üzerinden, bilgisayarınızın ekran görüntüsünü alıp onu kaydedebilir. İşte bütün hepsini de buradan ayarlıyorsunuz. En sonunda ne oluyor? Yine bir timer ve zamanlayıcı ayarlayabiliyorsunuz. En sonunda bir tane install exe ya da uzmanim.net exe diye bir dosya oluşturuyorsunuz. İşte bunu da kurban bilgisayara e-mail'le ya da bir internet üzerinden indirme ortamı üzerinden dağıtıyorsunuz. Normalde siber saldırılarda en çok yapılan işlem bu exe dosyasının bir crack dosyası içerisine yüklenmesidir arkadaşlar. Siz gidersiniz GTA 5 ya da X bir oyunun crack'ini indirirsiniz. Crack gerçekten işini yapar ama arka planda da işte böyle bir exe'yi çalıştırabilir. İşte bunu yaptığı zaman bilgisayarınızdaki tüm kredi kartları, girmiş olduğunuz şifreler, kullanıcı adları vesaireler her şey ele geçirilebilir. Temel olarak bir keylogger aslına bakarsanız bu işlemleri yapıyor ve kurban bilgisayara yollanacak o paket de işte bu şekilde hazırlanıyor. Eğer bunları bilirseniz, bir keylogger'ın nasıl çalıştığını bilirseniz, bilgisayarınızda keylogger var mı yok mu bunu analiz etmesi çok daha kolay olur arkadaşlar. Şimdi keylogger'lar dedim ki, keylogger'ları gözle tespit etmesi ya da elle tespit etmesi gerçekten zor. Bu iş için çok uzman derecesinde bilgi sahibi olmanız lazım. Ben yüz binlerce dosya arasında O dosyayı, ilgili dosyaları bulup analiz edebiliyor olmanız lazım. Bunu normal bir bilgisayar kullanıcısının yapması mümkün değil. Temizleme kısmında kesinlikle antivirüsler ve anti-malware yazılımları size yardımcı olacaktır. Bakın, bir virüs programı, bir antivirüs programı keylogger'ı da tespit edebilir. Virüs dediğiniz şey kavramın içi çok geniştir. Bunun içerisinde keylogger'lar da var. Fakat antivirüs programları tek başına bu iş için yeterli değildir arkadaşlar. Nelerden faydalanıyoruz? Bunun için bir güvenlik duvarı yani firewall'dan faydalanabilirsiniz. Size önerebileceğim anti-malware programları her zaman önerdiğim gibi Malwarebytes kullanabilirsiniz, Kaspersky kullanabilirsiniz, ESET Note 32 kullanabilirsiniz, hatta Windows Defender kullanabilirsiniz ama bunlar mutlaka güncel durumda ve bilgisayarınızda aktif olmalı. Firewall konusunda da size önerebileceğim iki tane firewall var. Ücretsiz önerilerde bulunmaya çalışıyorum. Bunlardan bir tanesi Comodo'nun firewall'u, diğeri de yıllardır çok kaliteli firewall'lar üreten Checkpoint'in bir ürünü olan ZoneAlarm. ZoneAlarm şimdi göstereceğim size. Kullanımı son derece basit bir yazılım ve ne iş yaptığını ve hangi durumlarda size fayda sağlayacağını da göstereceğim. ZoneAlarm arkadaşlar nereden indiriyorsunuz? Google'a ZoneAlarm yazıyorsunuz, zaten sizi zonealarm.com'a yönlendirecektir. Buradan gidip ücretsiz antivirüsü, pardon, güvenlik duvarını indirebilirsiniz. Şuradaki Home bölümünde bakın burada Free PC Security bölümünde ZoneAlarm Free Firewall'u indirebilirsiniz arkadaşlar. Kullanılması son derece basittir. Buradan indiriyorsunuz. Kurulumu da son derece basittir. Ben burada bilgisayara kurmuştum. Sanırım kaldırmamışım. Şuradan Quick Install seçiyorsunuz. Lisans anlaşmasını onaylıyorsunuz. Bir tane Chrome extension'ı var. Bunu isterseniz yükleyin. Ben yüklemeden geçeceğim. Yükleme son derece basit bir şekilde devam edecek ve bitecek. Bu 35 MB'lik bir uygulama. Firewall'ların çalışmasından biraz bahsedeyim size. Firewall'lar şu işe yarıyor arkadaşlar. Dışarıdan bilgisayarınıza bir paket geldiğinde, biliyorsunuz bütün internet paketler üzerinden, veri paketleri üzerinden işliyor. Dışarıdan bilgisayarınıza bir trafik geldiğinde firewall önce bunu kontrol ediyor ve size haber veriyor. Tehlikeli bir paketse bunu kendi otomatik engelleyebiliyor ya da sizin oluşturduğunuz kural dahilinde buna izin veriliyor. Yine aynı şekilde sizin bilgisayarınızdan internet ortamına bir bağlantı isteği varsa Bunu da denetliyor ve sizi bu konuda uyarabiliyor. Firewall'lar artık çok akıllılar. Pek çok paketin ya da pek çok işlemin zararlı mı değil mi olduğuna karar verebiliyorlar. Ha bunun dışında aynı zamanda sizden onay da isteyebiliyorlar. İşte firewall bu noktada keylogger'lara karşı elimizi güçlendiren araçlardan bir tanesi. Hatırlarsanız keylogger'ların iki parçadan oluştuğunu söylemiştim. Birisi o admin, yönetici arayüzünün olduğu, uzaktaki kurban bilgisayara paket oluşturmanızı sağlayan arayüz. Diğeri de kurban bilgisayarın içerisinde çalıştıracağınız o küçük exe dosyası. O exe dosyasının hatırlayın bir bölümünde şu vardı. Oluşturulan veriler ne olacak? Bilgisayarda mı saklanacak? Uzak bir bilgisayara mı, e-mail'la mı yollanacak? FTP ile mi yollanacak? İşte firewall bu verinin o bilgisayardan dışarı çıkması noktasında size fayda sağlayacaktır. Ne yapacak? Şunu sağlayacak arkadaşlar. Herhangi bir bağlantı isteği olduğunda firewall sizi uyaracak. Şimdi firewall yükledik. Çok basit göstereceğim. Buradan internete bağlanacağını bildiğim bir uygulamayı çalıştırıyorum. Bakın ZoneAlarm hemen köşede çıktı ve dedi ki bir uygulama internete bağlanmak istiyor. Bunun ne olduğunu bilmiyorsanız, ki ben biliyorum, izin verebilirim. Ama ne olduğunu bilmiyorsanız deny diyerek o programın internete erişmesini kesersiniz. Böylelikle firewall bilgisayarınızda bir keylogger varsa ve dışarıya sizden çaldığı verileri e-mail yoluyla yollayacaksa ya da FTP ile yollayacaksa o zaman ne olacak? Firewall o trafiği kesecek ve keylogger sadece sizin bilgisayarınızda işlem yapacak. O çalınan verilerin dışarı çıkmasına izin vermeyecek. Ha bir de güzel güncel antivirüsünüz varsa Kaspersky, ESET 32, McAfee olabilir, Malwarebytes olabilir, Emsisoft olabilir. Bunlardan biriyle bilgisayarınızda aktif olarak çalıştırır ve ara ara temizlemeler yaparsanız keylogger olmadığından emin olabilirsiniz. Bilgisayarınızda keylogger olduğunu belirten açık bir işaret yoktur arkadaşlar. Yani ekranda bir simge göremezsiniz, bazen işlem göremezsiniz. Ama şunu fark edebilirsiniz, bilgisayarınız yavaşlayabilir, ara ara donabilir, takılmalar olabilir. Bu tür bazı belirtiler sizi şüphelendirebilir. Keylogger'lar nasıl yükleniyor? Keylogger'lar genelde arkadaşlar size yollanan bir e-mail'la, eğer lokalde yani aile içinden ya da bulunduğunuz ortamda bir USB ya da farklı bir ortamda bilgisayarınıza keylogger yüklemiyorsa internet üzerinden, genelde e-mail üzerinden veya indirmeler üzerinden keylogger'lar bilgisayarınıza bulaşıyor. İşte size yollanan bir exe dosyası e-mail'la geldiğinde ve siz onu tıkladığınızda keylogger bilgisayarınıza bulaşabilir. Veya bir patch, yama, crack indirdiğinizde, güvenilir olmayan bir siteden indirme yapıp dosyayı çalıştırdığınızda keylogger bilgisayarınıza bulaşabilir. Bunun dışında bir web sitesine girdiniz, sadece web sitesine girdiniz, sadece bir linki tıkladınız, bilgisayarınıza keylogger bulaşmaz. Telefonlarda da aynı şekilde bir app indirmediyseniz, app'i çalıştırmadıysanız bir linke girdiğinizde otomatik olarak telefonunuza keylogger bulaşmaz.
Diğer bir bulaşma yöntemini zaten hiç saymıyorum. Yakında bilgisayarınıza ya da telefonunuza fiziksel erişim olan birisi tabii ki bir USB bellek vasıtasıyla ya da hemen hızlıca tarayıcı üzerinden bir linkten indireceği uygulamayla bilgisayarınıza ya da telefonunuza keylogger bulaştırabilir. Bilmeniz gereken önemli bir nokta daha var. Bir kişinin bilgisi ve izni olmadan telefonuna ya da bilgisayarına keylogger yüklemek suçtur. Bunun çok ciddi ceza yaptırımları var. Mutlaka aklınızda olsun arkadaşlar. Bazıları çünkü biliyorum şaka amaçlı da olsa eşine, dostuna, bilmem nesine keylogger yazılımlar yükleyebiliyor, e-mail'la gönderebiliyor. Gerçekten eğer böyle bir şey yaparsanız başınız çok ciddi belaya girebilir. Keylogger'ların nasıl çalıştığını bilin, onlara önlem alın. Ama hani şaka için bu yazılımları kullanmayın. Çünkü bu yazılımlar gerçekten çok tehlikeli yazılımlar. Sizin her tür parolanızı, kullanıcı adınızı, seri numaranızı ya da kredi kartı bilginizi çalmaya yarayan yazılımlar. Evet, bu videoda size keylogger'lardan bahsetmeye çalıştım çok hızlıca. Keylogger'ları temizlerken antivirüs ve anti-malware yazılımlarından faydalanabilirsiniz demiştim. Ben yine mesela örnek bilgisayarda Malwarebytes'ı çalıştıracağım. Siz de bunun için ESET NOD32 yükleyebilirsiniz. Kaspersky ya da ne bileyim McAfee yükleyebilirsiniz. Bunların hepsi gerçekten iyi programlar ve keylogger'larda da etkili arkadaşlar. Şimdi bakalım Malwarebytes'ı tarayacağım. Hemen Malwarebytes çalıştırdım. Şu an sistemde dediğim gibi keylogger yüklü ve çalışıyor. Bunu bulabilecek mi? Bunu göreceğiz. Malwarebytes'ı tarama işlemi şu an sonlandı. Ekranda görüyorsunuz. Malwarebytes bilgisayarda çalışan keylogger yazılımları buldu. Hangileri derseniz işte şurada gördüğünüz arkadaşlar IWG exe'lerin tamamı aslına bakarsanız ve şu arada gördüğünüz dosya, yani sonu 1660 ile olanların hepsi keylogger yazılımlar. Bu yazılımların hepsini Malwarebytes buldu ve birazdan karantina dediğimde karantinaya alacak. Yani özet olarak bu işlemleri yaparken, yani bir keylogger temizlerken mutlaka bu tür profesyonel araçlardan destek almanız gerekir. Bunu el ile göz ile ayırt etmeniz mümkün değil. Neden derseniz çünkü bu yazılımlar arkadaşlar kendini çok iyi gizleyebilir. Şu an ben hiçbir gizleme özelliğini açmadan sisteme kurdum bu videoyu çekebilmek için. Bu dosyalar, yani keylogger'a ait dosyalar çoğu zaman kendisini sistemin bir parçası gibi gösterebilir ve siz bunun bir sistem dosyası mı yoksa bir keylogger yazılımına ait bir parça mı bunu analiz edip anlayamayabilirsiniz. O yüzden bu tür yazılımları kullanmak sizin yararınıza olacaktır. Umarım faydalı olmuştur. Kafanıza takılan bir şeyler olursa bu videoya yorum olarak yazabilirsiniz arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.